Hepinize merhaba arkadaşlar. Yasak Elma dizisinde gelecek bölüm neler olacak? İlk olarak Doğan ve Yıldız'ın evliliğinden sonra, Çağatay ile Ender intikam almak için evlenme kararı alacaklar. Fakat Yıldız bunu pek umursamayacak. Yıldız ve Doğan her ne kadar anlaşmalı evlenseler de Doğan Yıldız'a karşı bir şeyler hissedecek. Çağatay, Yıldız ve Doğan'ın evliliğinden şüphe edecek. Ve bunun üzerine Çağatay Doğan ile bir konuşma yapacak. Doğan her ne kadar gerçekleri itiraz etse de, Çağatay Doğan'a inanmayacak. Ve bu durum üzerine Yıldız devreye girecek. Kumru, hamile olduğundan şüphe edecek ve emin olmak için hamilelik testi yapacak. Ve dizimizin ilerleyen bölümlerinde Kumru hamile olduğunu öğrenecek. Kısa süre içerisinde Kumru'nun hamilelik haberini herkes öğrenecek. Ve bu nedenle Çağatay ve Kumru evlenmek zorunda kalacaklar. Ender ve Çağatay evlenmeden ayrılacaklar. Yıldız ve Doğan her ne kadar Kumru'nun hamileliğine şaşırsalar da, Doğan bu durumu fırsat bilecek. Bir dizi analizimizin daha sonuna geldik. Bu tür dizi fragmanları için kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.